Odası Yönetim Kurulumuz, Sayın Başkanımız ve kıymetli konuklarımız. İstanbul Eczacı Odası Türk Halk Müziği Topluluğu'nun 14 Mayıs Eczacılık Bayramı özel konserine hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Sizleri en derin sevgi ve saygılarımızla selamlıyoruz. İnsanlığın başlangıcından itibaren Antik Yunan'da Olimpos tanrıları, Orta Asya'da şamanlar, Bergama'da Galen, Buhara'da İbn Sina, Harezmi'de Biruni eczacılığın temellerini atarken asırlar sonra onların kurduğu temeller üzerinde mesleklerini sürdüren biz eczacılar her şeye rağmen şifamızı eczanelerimizde sevgi, şefkat ve ilaçlarımızla, sahnelerde türkülerimizle dağıtmaya devam etmekteyiz. Ve eksilmeyen bir aşkla devam edeceğiz sürdürmeye. Sultan II. Mahmut tarafından Türkiye'de ilk modern eczacılık eğitiminin başlatıldığı gün olan 14 Mayıs 1839 esas alınarak 1968 yılında bugünün Eczacılık Günü ve bayramı olarak kutlaması kabul edildi. 2009'dan itibaren de 14 Mayıs'la başlayan hafta Eczacılık Haftası olarak kutlana gelmektedir. İstanbul Eczacı Odası Türk Halk Müziği Topluluğu olarak Eczacı Odası yönetimimiz arzusu ve